Arkadaşlar, Murat Ongan Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden faydalı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Kanalımızdaki faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Esenlikle kalın.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere Metaverse Üniversiteleri hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Metaverse Üniversiteleri nedir? Metaverse Üniversiteleri, sanal ve artırılmış gerçeklik teknolojilerini kullanarak çevrimiçi eğitim sunan, yenilikçi öğrenme ortamları sağlayan eğitim kurumlarıdır. Bu üniversiteler, öğrencilere daha etkileşimli bir deneyim sunmayı hedefler. Metaverse üniversiteleri, sanal dünyalarda ve dijital ortamlarda eğitim veren, yapılanmaları ve etkileşim biçimleriyle geleneksel üniversitelerden farklılık gösteren eğitim kurumlarıdır. Özellikle sanal gerçeklik, V R, artırılmış gerçeklik, A R ve oyun motorları gibi teknolojileri kullanarak öğrencilere eğitim sunarlar. Çin ve Güney Kore'de Metaverse üniversite girişimleri. Çin ve Güney Kore, yüksek teknolojili altyapıları ve yeniliğe açık eğitim kurumlarıyla Metaverse üniversiteleri fikrini hayata geçirmede öne çıkan iki ülkedir. Çin'de öne çıkan örnekler. Tsinghua Üniversitesi Metaverse Laboratuvarı. Çin'in köklü üniversitelerinden Tsinghua, kampüsünü sanal gerçeklik dünyasına taşıyan öncü projeler geliştirmekte. Özellikle mühendislik öğrencileri, tasarladıkları robot ve cihazları Metaverse üzerinden test etme imkanı buluyor. Şangay Jiaotong V R Kampüsü. Öğrencilere üç D olarak modellenmiş bir kampüste derslere ve laboratuvar çalışmalarına katılma fırsatı sunan bu proje, uzaktan eğitimde etkileşimi artırmayı amaçlıyor. Güney Kore'de dijital eğitim devrimi. Yonsei Üniversitesi Metaverse Kampüsü. Üniversite, dijital dönüşüme öncülük eden fakülteler sayesinde Metaverse temelli ders programlarını hayata geçirdi. Özellikle tıp ve mühendislik fakülteleri, sanal laboratuvarlar üzerinden pratik eğitim sağlıyor. Hanyang Üniversitesi Sanal Seminerleri. Sanal seminer odalarında bir araya gelen akademisyen ve öğrenciler, hem dersleri hem de kulüp etkinliklerini gerçek zamanlı olarak takip edebiliyor. Avatarlar aracılığıyla kampüs içinde dolaşılabiliyor. Metaverse tabanlı eğitim girişimleri sadece Asya'da değil, diğer kıtalarda da kendini gösteriyor. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı üniversiteler, sanal gerçeklik projeleriyle kampüs deneyimini uzaktan katılıma uygun hale getiriyor. Uzaktan eğitim anlayışını baştan aşağı değiştirme potansiyeline sahip Metaverse üniversiteleri, hem öğrencilere hem de akademisyenlere çeşitli avantajlar sunar. Metaverse üniversitelerinin özellikleri.
Sanal ortamda eğitim. Öğrenciler, fiziksel bir mekne ihtiyaç duymadan, sanal sınıflarda, laboratuvarlarda ve simülasyon ortamlarında öğrenim görür. Etkileşim ve işbirliği. Öğrenciler, global olarak farklı coğrafyalardan gelen diğer katılımcılarla etkileşimde bulunabilirler. Kişiselleştirilmiş öğrenme, dijital platformlar sayesinde öğrenciler, kendi hızlarında ve tarzlarında öğrenme fırsatına sahip olurlar. Kapsayıcı ve erişilebilir. Engelleri veya farklı zorlukları olan bireyler için daha erişilebilir bir eğitim modeli sunar. Öne çıkan Metaverse Üniversiteleri. Stanford Üniversitesi, Amerika Birleşik Devletleri uzaktan ders programlarını V R uygulamalarıyla zenginleştirerek, Mühendislik Fakültesinde e-sanal laboratuvar konseptini deniyor. Imperial College London, İngiltere Tıp Fakültesindeki klinik simülasyonları, Metaverse ortamında gerçeğe yakın hasta ve vaka deneyimleri sunan projelerle entegre etmeye başladı. E T H Zürich, İsviçre mimarlık ve tasarım öğrencilerinin sanal kampüs ortamında üç D projeler geliştirmesine imkan veren bir platform oluşturdu. University of Nicosia, kripto para ve blockchain teknolojisi üzerine dersler veriyor. DigiPen Institute of Technology, oyun tasarımı ve yazılım mühendisliği gibi alanlarda eğitim vermektedir. V U University Amsterdam, sanal öğrenme deneyimleri ve araştırma projeleriyle tanınır. Metaverse üniversitelerinin gelecek perspektifi. Metaverse üniversiteleri, gelecekte eğitim yöntemlerini dönüştürme potansiyeline sahip. Daha fazla etkileşim, yenilikçi öğretim yöntemleri ve uluslararası erişim sunmanın yanı sıra, Covid on dokuz pandemisinden sonra uzaktan eğitimde geldiğimiz düzeyle birlikte daha fazla ilgi çekmektedirler. Metaverse üniversitelerinin avantajları. Esneklik. Öğrenciler, farklı zaman dilimlerinde derslere katılma imkanı bulur. Maliyet etkinliği. Fiziksel kampüslere göre işletme maliyetleri daha düşüktür. Yenilikçi misyon. Öğrenme deneyimlerini modern teknolojilerle yenileyerek, öğrencilerin yirmi birinci yüzyıl becerilerine sahip olmalarına yardımcı olur. Metaverse üniversitelerinde karşılaşılan zorluklar ve eleştiriler. Teknolojik altyapı. Yüksek hızlı internet ve pahalı V R A R ekipmanları, herkes için erişilebilir olmayabilir. Benimseme süreci. Hem öğrenciler hem de akademisyenler için yeni bir ortam olan Metaverse'deki etkileşim modeline uyum sağlamak zaman alıcı olabilir. Sosyal izolasyon. Yüz yüze iletişimin önemini vurgulayan çevreler, tamamen sanal bir eğitim deneyiminin duygusal ve sosyal açıdan yetersiz olacağını savunuyor. Veri güvenliği. Avatarlar ve kullanıcı etkileşimleriyle üretilen veri hacmi artarken, kişisel bilgilerin koruma altına alınması kritik bir ihtiyaç haline geliyor. Metaverse üniversiteleri geleceğin uzaktan eğitimi mi?
Çin ve Güney Kore başta olmak üzere pek çok ülkenin dijitalleşme vizyonlarını Metaverse üniversiteleri üzerinden de şekillendirdiği görülmektedir. Küresel ilgi her geçen gün artarken, bu modelin tamamen e-geleceğin eğitimi olarak kabul edilmesi için aşağıdaki faktörlerin olumlu yönde ilerlemesi gerekmektedir. Altyapı ve teknoloji. beş G, V R, A R donanımları ve yüksek performanslı sunucuların yaygınlaşması. Dijital okuryazarlık. Öğrenciler ve eğitimciler arasında sanal etkileşim becerilerinin geliştirilmesi. Yasal düzenlemeler. Akredite dijital sertifikalar, diploma tanınırlığı ve veri gizliliği politikalarının netleşmesi. Kültürel adaptasyon. Farklı eğitim geleneklerine sahip ülkelerin sanal kampüs modelini toplumsal yapıya entegre etme yolları. Bugünkü videomuzda sizlere Metaverse üniversiteleri hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.